Memurlar Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. 2024 yılı klasikleşen bir sonraki yılın dini ve resmi tatil günlerini videolaştırıyoruz ve haberleştirdik. Bu haberlere web sitemiz memurlarhaber.com'dan 7/24 ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bu videoyu Fast Express sponsoruyla yapıyoruz. Dünyanın her yerine, Türkiye'nin her yerinden 7/24 kargo alıp gönderebilirsiniz. Google'a Fast Express yazın. İlk çıkan siteden gerekli bilgileri alabilirsiniz arkadaşlar deyip videoya devam ediyorum. 2024 yılı için resmi tatil günleri Ramazan Bayramı öğleden sonra 9 Nisan 2024 Salı günü başlıyor arkadaşlar. Ramazan Bayramı birinci günü 10 Nisan 2024 Çarşamba, Ramazan Bayramı ikinci günü 11 Nisan 2024 Perşembe. 9 günlük bir tatil olacak. Nisan ayında öyle görünüyor ilk haftada. Ramazan Bayramı 3. gün 12 Nisan 2024 Cuma, Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı 23 Nisan Salı, Emek ve Dayanışma Günü 1 Mayıs Çarşamba, Atatürk Anma ve Gençlik ve Spor Bayramı 19 Mayıs Pazar, Kurban Bayramı Arife öğleden sonra 15 Haziran 2024 Cumartesi'ye denk geliyor. Kurban Bayramı 1. gün 16 Haziran 2024 Pazar, Kurban Bayramı 2. gün 17 Haziran 2024 Pazartesi, Kurban Bayramı 3. gün 18 Haziran 2024 Salı gününe denk geliyor arkadaşlar. Kurban Bayramı 4. gün 19 Haziran 2024 Çarşamba, Demokrasi Bayramı 15 Temmuz Pazartesi, Zafer Bayramı 30 Ağustos Cuma, Cumhuriyet Bayramı da 29 Ekim Salı günü oluyor. Yani birçok resmi tatil hafta içine denk geldi. Nisan ayında da 9 günlük tatil olacak. Hayırlısı olsun. Gelişmeler vermeye devam edeceğiz arkadaşlar. 2024 yılının resmi ve dini tatil günleri böyle oldu.